Ben var ya bak, ben onu oraya koyarken düşündüm ki Alina birazdan dedim gezmeye giderse kesin dedim onun içine girer. Onun için onu öyle yan koydum ama Alina değil, büyük Alina girdi oraya. Heh, şimdi küçük Alina da geldi. <laughs> Küçük Alina da geldi, o da merak ediyor orada ne var. Alina burada, büyük Alina var. Bırak bırak. Elif, Elif korkutuyorsun kızım. Korkutuyor. Bak korktu, görüyor musun? Öyle panik halde gitme onun yanına. Panik oluyor. Merhaba der misin arkadaşlara? Arkadaşlar merhaba. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada?
Başlıyorum.
Her taraf darmadağınık. Evet, biz ne yapacağız? Arkadaşlar biz Elif'in Kızılderili kostümünü aldık. Bunu e, bunu açacağız şimdi. Al gel. Bakayım neleri varmış bakayım bunun. E, ama aa, altına babet giymişler. Siyah babet.
Evet.
Oo, çantası da var. Çok güzel.
Evet, çok güzel. Aa, bu ne?
Çantası da varmış. Çok iyi. He?
Aa, bu ne?
Onlar da ayaklarına giyiyorsun herhalde bak. Çorabın üstüne giyiyorsun. Bakayım. Bu da asıl kostümün kendisi.
Aa, bu kedi. Bak yukarıdaki.
Aa, o da bant, başına bant geçiriyorsun.
Bak gerçek. Aa, baba gerçek.
Aa, gerçek tüy gibi. Baksana Lera. Yok, plastiktir kızım bu da. Çok güzel ama yapmışlar. Çok güzel.
Küçük değil.
Heh?
Küçük değil.
Sanki biraz kısa gibi değil mi?
Hı hı.
dört altı yaş. Ama yedi dokuz alacak halimiz yok ya, bunu alacaktık. Bir giysin bakalım da görelim.
Aa, bak küçük bir bunu.
Göreceğiz bakalım. Aa, bunun üstüne bence giysin. Çünkü içinde görünmeyecek ki. Nasılsa bence onun üstüne direkt giyebilirsin Elif.
Hayır.
Evet evet kızım.
Hayır.
Ama bak zaten altında siyah olması lazım. Çünkü bunları üzerine geçireceğiz. Giy bakayım sen.
Aa, ama bu güzel kocaman.
Hayır görün siyah
Olur, olur.
Olmaz.
siyah görünmeyecek, görünmeyecek. Sen bir giy bakalım, beğenmezsen çıkartırız.
Olmaz.
Senin saç çok ilginç.
Saç, saçlar mükemmel canım. Harika saçlar.
Evet, bana da şey yok.
Aa, alttan görünüyor siyah. Beyaz. Ha, buradan görünüyor baksana.
Ama dur bir saniye.
Aa yok, daha onu arkadan birleştireceğiz Elif. Yok, küçük değil de. Çok uzun süre giyemez ama yani. Ama hayır hayır, o çıka- çıkmaz kızım o.
Çıkart. Bunu
Olmaz, o çıkar mı hiç? Hayır olmaz. Bak onun da altında var bak. Görüyor musun?
Bak çok güzel.
Bakayım.
Ha, hayır.
Bence çok güzel oldu. Yahu bir, bir kıpırdama artık Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır, ben başka ben başka bir şey söyledim.
<laughs> Oy, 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 oy.
Onun altında bu var çünkü.
Ne? E tamam işte şimdi sen de giyeceksin onları. Bir kalk da bir göstereyim şunu artık.
Ama ama görmeyecek.
Aman ya Rabbim ya, bir kalk da bir göstereyim arkadaşlara şu kostümü. Ne kadar güzelmiş baksana. Çok ama gerçekten çok güzel, baksana şuna bak.
Bunu yazın çıkartmak.
Detaylarını falan ne kadar güzel yap.
Çıkartmak.
Yahu çocuk bir dur Allah aşkına bir dur.
Çıkartmak.
Ya Rabbim güzelim bir dur. Bir bakayım şuna ya.
Çıkartmak.
Bir, ha bir keyfini çıkartayım kostümün.
Commander var mı?
Dur bakayım şöyle.
Çıkartmak.
Pantolon.
Dön bakayım şöyle dön. Vallahi şeyi falan çok iyiymiş.
Yazın çıkarma pantolon.
Yeri falan çok iyi, kaliteli. Güzel. Ve şu detayları falan çok hoş yapmışlar. Hepsini yapmışlar. İyi hadi. Şunu da geçir bakayım bir ayağına.
Ee, pantolon.
Ondan sonra önce önce sen terlikleri bir çıkar. Pantolonun üzerine bunu giyeceksin. Pantolon olmazsa ayağında, pantolon değil o tight bir kere. O tight olmazsa bunlar durmaz ayağında. Anladın mı? Annen yardım etsin yalnız onu Lera. Şu içinden o siyahı çekeceksin aşağıya doğru. Çek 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 biraz daha yukarıya doğru. Çek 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 yukarı, sonra aşağıya çekeceğiz onu. Çek Lera biraz daha biraz daha biraz daha daha yukarı daha yukarı daha. Çek Lera'cığım sen yukarıya. Sonra onu aşağıya çekeceksin. Heh. Önce şunları böyle bir çek aşağıya. Heh. Çek onu da aşağıya.
Görünüyor.
Şimdi kalk kızım ayağa bir. Ayağa kalk. Tamam.
Görünüyor.
Elif. Babacığım bir saniye bekle, görünmeyecek. Biraz daha Lera çek aşağıya. Heh, tamam çok güzel. Heh, görünüyor mu şimdi?
Ama bana bu.
Görünüyor mu? Mırın kırın etme.
Bekle. Ben bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Bak, görünüyor.
Hı.
Sen bana böyle iyi değil.
Ama kızım eğer o altında tayt olmazsa o bunlar durmaz altında, anladın mı?
Ama bu var.
Durmaz. Bence şimdi şunu çıkartalım. Şu bantı da bir tak bakayım Lera.
Ama bir saniye lütfen.
Bantı da <laughs> anne saçları tarayacak. Ama saçların harbiden çok kötü Elif var ya. Darmadağın olmuş. Ama bugün çok rüzgar vardı arkadaşlar. Onun için saçlar... Bir saniye bir saniye. Bir, bak, babacığım bekle anneyi bir. Anne bir tarasın ondan sonra. <laughs> Ama harbiden çok güzelmiş kostüm. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Ki normalde sana kahverengi olmaz. Ama bunda güzel oldu kahverengiler değil mi Lera?
Evet. Güzel güzel.
Alina rahatsız mı ettik canım seni? <laughs> Mıy mıy diyorsun oradan. Ne oldu? Birini ezdin mi Alina? Nerelerde? Bir tanesi yok ya ortada. Hani üçüncü nerede Alina? Bak arkanda kalmış. Onun için bağırıyor işte üçüncü. Şşt, şşt. Sen şöyle biraz çekil bakayım. Gel kızım. Gel sen gel. Gel. Heh. Hı, Alina. Al. Eziyorsun hayvanı orada, ondan sonra bir de, hay bir de bana kızıyor niye dokunuyorum oraya diye. Ezme o zaman. Bakayım. Oo tamam, şimdi saçlar bir şeye benzedi. Hadi takalım artık.
Asana bu.
Ya çocuk o ne o?
Asana bu.
Hayır şu babetleri giyeceğiz altına da siyah.
Asana bu. Asana bu.
Çünkü bak burada da Lera, bak burada da babet giydirmişler, gördün mü?
Böyle hocam.
Boyu tamam.
Hı?
Tamam boyu.
Bence yanda yanda dursun daha güzel. Onlar arkaya koymuşlar ama şey olmadı ki, bak şurası çıkıyor Lera. Niye öyle oldu?
E, çünkü Elif.
Elif bir kıpırdama babacığım ya. Lütfen bir kıpırdama ya.
Yan yazım.
Yana koyacağız Lera. Tamam.
Hocam.
Tamam dur bir anne bir... <laughs> Ya Rabbim ağlayacağım ya Elif. Hiç duramıyorsun yerinde kızım ya.
Elif burada.
Yan.
Şurada. Bu tarafta olacak Lera.
Ama bak.
O birazcık görünsün, bir şey olmaz.
Hı. İyi sen de beceremedin Lara takmayı.
Ama güzel değil.
Dur ben takayım şunu. Ver ver ben takayım ver.
Tamam sen.
Bak ben ne kadar güzel yaptım. Bak kalk bir ayağa. Dur göstereyim bir. Kalk bir ayağa. Ha. Çok güzel. Orayı da düzelt.
Çanta çok güzel.
Bakayım.
Kimi ben alacağım?
on numara oldun Elif.
Peki peki.
Elifçim dur dur onu bırak bir. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ayağına babetleri getireceksin. O siyah babetleri.
Bebek?
Evet tabii.
Neden?
E onunla çok güzel olacak. Bak burada da bak babet giymişler, gördün mü?
Neden? Ee, bu bebek değil.
O babet çok güzel olacak babetle.
Bu bebek değil.
Babet kızım, bu da babet.
Bu bebek değil.
<laughs> Az daha düşüyordun geriye var ya.
Bu bebek.
Çık buraya çık ha. Aynısı işte onların. Tabii onlar da babet giydir bence siyahları. Çok güzel olacak bak onlarla. Vallahi Elif benim bu kostüm benim sıralamada bayağı yukarılara çıkar. Sıkıyor mu? Küçük mü geldi? Bir on saniye giy canım, bir şey olmaz. <laughs> Yani <laughs> hayret bir olaysın Elif.
Ee,
Sanki on numara şey giydiriyoruz ayağına. Bunlar yirmi yedi numara. Sen zaten yirmi yedi giyiyorsun şimdi.
Bu yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi yazıyor? Bak bir de yirmi sekizmiş hem de. Nasıl sıkıyor onlar anlamadım.
sekiz.
Bir çık bakayım şunun üstüne. Çık bakayım çık. Gel bir şeyde bir bakalım sana.
Ee,
Dur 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 dur. <laughs> Düşeceksin şimdi Elif. Dur dur bir kerecik. Çantaya bir bakmak istiyorum içine çantanın.
ee,
Ha, kıyafetinle aynı.
ee.
Çok güzel ya. Ben gerçekten çok beğendim.
Hangisi?
Detayları falan çok güzel.
Peki.
Hiç şimdi onları alma. Onlar onlar şimdi ye, kızım süt içiyorlar.
Hangisi? Hangisi ben bebek kalacağım yanına?
Onlar şimdi bak zaten Alina şimdi seni bu halde tanıyamaz, tamam mı?
Ee,
Tamamen seni cırmalar. Hiç yaklaşma oraya. Gel sana bir aynada bir bakalım kendine. Gel.
ne?
Aynada bir bak kendine.
Bana lazım bebek almak.
Bebekleri sonra alacağız. Bir aynada bir kendine bakalım hadi gel. Çok güzelsin çok. Kalk kalk kalk, ne yapıyorsun Elif ya? Bir normal hareketler yapabilir misin lütfen?
Hayır. Ya.
Dur ışık açayım şöyle. Kalk ayağa. Ayağa kalk ayağa da şöyle bir göreyim.
Ben süreceğim dönmüyor ama.
Şöyle. Çok güzel valla. Ben ben çok beğeniyorum kızım.
Bak. Bana dönmüyor ama.
Ben ben çok beğendim harbiden.
Ben dönmüyorum ama.
Gerçekten kıyafet. Sen mi dört numara? Ben bu ben bu kostüme on üzerinden on üzerinden sekiz numara veririm Elif.
Ha, aslında o.
on üzerinden sekiz numara veririm.
Baba, anne zaman.
Sende yalnız bir şey daha eksik biliyor musun?
Hayır.
Kızılderililerde ne olur? Bir de ok olur, ok. Sen ok nedir biliyor musun?
Evet.
E senin vardı okun değil mi?
Evet.
Biz almıştık oklara.
Evet.
Nerede ok, Elif'in oku? Aa, bizim ok vardı ok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi getirelim mi onu?
Evet.
Getirelim, senin tam işlem tamamlansın. Yavaş yavaş babacım ya. Yavaş kızım ya.
Ha.
Oo, bu, bu ok bizim istediğimiz gibi bir ok değil ki.
Peki ya.
Bu modern zamanların oku. Hiç Kızılderili okuna benziyor mu? Hayır hayır. Bu ok olmaz. Sana biz Kızılderili oku almamız lazım.
Evet.
Veya böyle bir Kızılderili böyle hançerleri falan olur. E, topuzları olur, onlardan almamız lazım. O zaman tam Kızılderili'ye benzersin.
Evet. Ben biliyorum ne kızı bir taha olur.
Ne var? Ne olur?
Musa. Evet.
Ne?
Ev.
Ev?
Evet.
Aa, çadır.
Evet.
Kızılderili çadırı.
Evet.
Aa, bak bu da güzel fikir. Bir tane Kızılderili çadırı da bulabiliriz. Ama Kızılderili çadırı ben biliyorum da ok bilmiyorum. Oku ben hiç görmedim Kızılderili oku. Bulmamız lazım Kızılderili oku.
Peki hangisi ben?
Bir de sana yarın birkaç tane kuştan şey yapalım. <laughs> Kafana şuraya renkli renkli tüylerden ekelim. Bir de yüzünü de boyayalım sana. Kızılderili maskesi yapalım, olur mu?
Evet.
He?
Hangisi ben gidecek olacak?
Hiçbirini almayacaksın. Şimdi onlar, onlar yemek yiyorlar.
Baba peki bir, iki, sıfır, iki,
Elif, bak Alina'nın elinin altında bir tanesi.
ben göremiyorum.
Görmüyorsun orada ön tarafta. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Dur, dur, nereye geliyorsun? <laughs> Elif yavaş dur. <laughs> Ya kızım niye bu kadar hareketlisin ya? Birazcık sakin durabilir misin? Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.
Ben çok güzel.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.